İşte Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Hasan Oğul Bey. Evet, iyi gençler. Evet, Hasan Oğul aramızda. Sayın Eyyübiye Belediye Başkanımız Hasan Oğul teşrif ediyor meydana.
Hak yemedik yemeyiz, hakkını etmeyiz, yeter sevginiz.
İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hasan Oğul, Sayın Parti İl Başkanımız Sayın Hayri, İl Müfettişimiz Sayın Ramazan Bey aramızda.
Sen gel. Selamun aleyküm. Hayrati, hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Eyyübiye'nin yiğitleri, Eyyübiye'nin evlatları, Şanlıurfa'nın yüz akı, Şanlıurfa'nın gururu, Eyyübiyenler. Harran'ın Fırat'a hasreti gibi hasretimiz size. Eyyübiyeli geliyor, Urfalı geliyor, evlatlarınız geliyor, Saadet geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, yiğitlerim, abilerim, amcalarım, dayılarım, yoldaşlarım, gönüldaşlarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz, biz, müziği açmasanız hiç müziği açmayın. Biz, biz sizinle gurur duyuyoruz, biz. Ben sizinle ne kadar gurur duyarsam az. Ben size kurban olmaya geliyorum.
Biz size hizmetkar olmaya geliyoruz. Biz size hizmet için geliyoruz. Biz sizin haklarınızı size teslim etmek için varız. Karaköprü'de ne varsa Eyyübiye'de olacak. Bu bu heyece- bu heyecanınızı anlıyorum. Sizden ricam şimdi şimdi ben de sizin kadar heyecanlıyım ama bakın beni dinleyin. Ben size ne yapacaklarımızı anlatayım. Sonra hep birlikte halay çekelim. Hep birlikte zılgıt çekelim. Meydanlara çıkınca akıllarına geldi Eyyübiye. Biz meydanlara inince akıllarına geldi Eyyübiye. Eyyübiye'de bir banka şubesi yok. Eyyübiye'nin nüfusu üç yüz elli küsür bin, dört yüz bin, bir Ziraat Bankası şubesi yok. Çiftçi burada, işçi burada, köylü burada, fakir burada, kuraba burada, yoksul burada. Bir banka şubesini çok gördüler size. Hastane yok, okul yok. Ben usta bir bakın ben sekiz ay AK Parti'nin aday adayıydım. O zaman da söyledim. O zaman da söyledim. Oranın aday adayıyken de söyledim. Kimseden, kimseden çekinmedim. Sizden çekiniyorum ben. Size saygı duyuyorum. Ama, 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 ama talancılara, talancılara, yolsuzlara, istilacılara saygı duymuyorum. O zaman da söyledim. Elektrik sorunu var. Elektrik sorunu var, çözmediler. Yol sorunu var, çözmediler. Trafik sorunu var, çözmediler. Memleketin sağlık ocağı yok, hastanesi yok Eyyübiye'nin. Bir devletin kurumu yok. Bir devletin tabelası yok. Bu memleket şimdi seçimde akıllarına geldi. Bunlara derslerini otuz Mart'ta hep birlikte verelim. Biz, biz, biz Maraşlı'ya da karşıyız, Bursalı'ya da karşıyız, Diyarbakırlı'ya da karşıyız.
Bizim Diyar-ı Enbiya peygamberler yetişmiş. Bu memlekette evliyalar yetişmiş, bakanlar çıkmış, aydın insanlarımız, yazarlarımız, şairlerimiz, sanatçılarımız çıkmış. Urfa'da ne yok? Urfa'da ne eksik? Ne eksik? Urfa'da dürüst siyaset eksik. Talancılar var, memleketi soyanlar var. Dürüstleri hep itelediler. Eyyübiyeli ikinci sınıf yaptılar. Size hizmet etmediler. Şimdi akıllarına geliyor. Sizden ricam, ben de size sahip çıkacağım. Sahip değil, ben bir kardeşiniz olarak size hizmetkar olacağım. Ben bu haklarınıza sahip çıkacağım. Sizi en iyi şekilde temsil edeceğim. Sizin sözcünüz olacağım, sözcünüz. Sizin, sizin haklarınızın, sizin haklarınızın sözcüsü olacağım. Sizin hakkınız için mücadele edeceğim. Sizin haklarınızı kimse gasp edemeyecek. Kimse gasp edemeyecek Eyyübiye'nin hakkını. Seçimden seçimce hatırlanan Eyyübiyeli'yi seçimden seçime hatırlıyorlar. Sandıklara gömelim hemşerilerim. Bu namus meselesi oldu. Bu şeref meselesi oldu. Bizim bu mitingleri duymuyor medya. Urfa'nın medyası kör. Urfa'nın medyası sağır. Urfa'nın medyası duymuyor. Bunlar talancılarla beraberler. Sizi görmüyorlar. Sizi duymuyorlar. Bunların Bunların gözü var kör. Bunların kulakları var duymaz. Bunların beyinleri var çalışmaz. Bunlar bu memleketi satmaya geliyorlar. Sattırmayacağız. Sattırmayacağız. Eyyübiye'yi sattırmayacağız. Ben sizin, ben size güvenerek çıktım. Ben sizin kardeşinizim. Ben sizin evladınızım. Hiçbir Kürt, hiçbir Arap, hiçbir Türk ne lahmacuna, ne bir çuval şekere, ne de paralarına ihtiyacı yok. Satılık oy yok. Satılık oy yok. Bunu otuz Mart'ta gösterelim kardeşlerim. Ben size söz veriyorum. Bu topraklardan beş tane milletvekili göndereceksiniz.
Urfa'nın, Urfa'nın, Eyyübiye'nin genç evlatları. İşsizlik var memleketimizde. Bu memleketin yüzde yetmiş beşi mevsimlik işçi. Biz bu evlatlarımızı, biz bu yiğitleri çalıştıracağız belediyelerde. Ben size iş vaat ediyorum. Ben size söz veriyorum. Siz çalışacaksınız Eyyübiye'de. Ben sizden, sizinle gurur duyuyorum. Ben sizi seviyorum. Allah rızası için seviyorum. Biz oy için değil, biz bu toprakların çocuklarıyız. Biz bu memleketin evlatlarıyız. Evet, Ankara'da çalıştım ben yirmi beş sene devlette çalıştım. Ben kabzımanlık yapmadım orada. Halde komisyonculuk yapmadım. Ben orada şube müdürlüğü yaptım. Daire başkanlığı yaptım. Genel müdürlük yaptım. Urfalıları temsil ettim. Urfalıları. Biz orada limon, biz orada limon maydanoz satmadık. Bu memleket seçimden seçime kravatlarını giyip metroseksüeller gibi kaşlarını alan, ağdaya giden adaylar lazım değil Eyyübiye'ye. Eyyübiye'ye, Eyyübiye'nin evlatları lazım, Eyyübiye'nin. Estetikli erkeklere değil, kaş aldıranlara değil. Bakın kaşlarını almışlar. Ağdacıdan çıkıyor geliyor televizyonlara. Bunların peşinden gitmeyin. Bunlar metroseksüel. Bunlar kaşı yapılı, burnu yapılı, kulağı yapılı. Bunlara dikkat edin. Bunlar her yerde görünürler. Bunlara, bu evlatlara ben size hayranım. Ben size kurbanım. Ben sizin için ölmeye geldim. otuz Mart'ta çok çalışın. otuz Mart'ta kaderimizi değiştirelim biz. Eyyübiye'nin kaderi değişecek. Makus talihi yenilecek. Makus talihi yıkılacak. Burada modern on beş kata kadar evler yapılacak. Konut yapacağız. iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir. Fakire fukaraya ben konut yapacağım. Onlara maliyetine ev vereceğim. Siz çok beklettik sizi çünkü Bey Kapısı'nda bir mitingimiz daha vardı. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Bahçıvan Bey'le orada da biz bir mitinge katıldık. Sabahtan akşama kadar toplantılardayız. Biz sizi unutmayacağız, unutmuyoruz. Sahada çalışırken sizinle bizi bizi çok dolaşırken görmeyebilirsiniz ama gönlümüzdesiniz. Bize sahip çıkın, memleketinize sahip çıkın, sandıklarınıza sahip çıkın, oylarınıza sahip çıkın.
otuz Mart'ta da sıra bize gelecek, bize gelecek, size gelecek. Sıra Eyyübiyeli'de olacak, Eyyübiyeli'de. Eyyübiyeli'de olacak. Herkes, herkes Eyyübiye'yi konuşacak. Herkes Eyyübiye'yi konuşacak. Mitingi düzenleyen kardeşimize, arkadaşımıza ben çok teşekkür ediyorum. Sizi evinizden, hanenizden çıkıp buraya geldiniz. Bu serin havada, çok soğuk demeyeyim ama bu serin havada hepinizi yorduk, hakkınızı helal edin. Biz bu, ben sizinle sabaha kadar varım. Ben sizinle ölümüne kadar varım. Ben sizinle yolun sonuna kadar varım. Kapı kapı dolaşın gençler. Kapı kapı dolaşın. Sizi, sizi korkutmasınlar, B D P ile korkutmasınlar. Oylarınızı bölmeyin diyecekler. Saadet'e oy vermeyin, B D P çıkacak diyecekler. Biz müstemlekecilere, kolonicilere boyun eğmeyeceğiz. Biz büyük şehirde de Saadet'e vereceğiz, ilçelerde de Saadet'e vereceğiz ve Saadet'in iktidarını otuz bir Mart'ta ilan edeceğiz. Milli görüşü hakim kılacağız. Urfa'da iktidarın, Urfa'da iktidarın yolunun başlangıcı Eyyübiye olacak. Ben bu azmi görüyorum. Bizi izleyen bacılarımız var damın üstünde. Kız kardeşlerime, bacılarıma, halalarıma, teyzelerime buradan iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Herkes bizim başımızın tacı. Biz bu memleketin, bu toprakların çocuklarıyız. Zılkıt çalmayan Urfalı değildir. Bu zılkıt, bu zılkıt Urfa'nın şerefidir bu zılkıt. Bu zılkıt bizim şerefimizdir. Urfalı halay da çeker, zılkıt da çeker. Urfalı güreş de yapar. Urfalı yiğittir.
Arkadaşlar, şimdi bizim namus davamız başlamıştır. Şimdi bizim namus davamız. Oyları sandığa attığımız zaman Saadet oyları patlatacak. Sandığı Biz Saadatlıyız. Biz Urfalıyız. Eyyübiye'liye vereceğiz. Saadet bitecek. Zulüm bitecek. Biz Mücahit Başkan'a vereceğiz. Biz başkana vereceğiz.
Ağlama, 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 ağlama yavrum benim. Ağlama, bizi de ağlattı. Biz, biz, biz memleketimizin çocuklarının geleceği için varız. Biz sizin geleceğinizin satılmaması, ipotek altına alınmaması için geldik. Bu masum çocukların hakkı var bu memlekette. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var bu memlekette. Biz memleketimize sahip çıkarsak ayıp mıdır? Ayıp mıdır? İstilacılar gelince utanmıyorlar da Maraş'tan, Bursa'dan, Diyarbakır'dan Urfalı çıkınca ayıp mı oluyor? Biz memleketimizi savunacağız. Biz memleketimize sahip çıkacağız. Siyaseten yapacağız. Demokrasi yolları içinde, demokratik yollarla seçimde, sandıkta, saadete on yedinci sırada mühür vurarak, sandıklarımıza sahip çıkarak, sandıklarımızı, sandıklarımıza sahip çıkarak otuz bir Mart'ta bu, bu alanlara dolmayacaksınız, meydanlara dolmayacağız. Şimdi sokak aralarında ama birkaç gün sonra meydanlara ineceğiz. on sekizinden sonra, on dokuzundan sonra meydanlara çıkacağız ve meydanları dolduracağız Allah'ın izniyle. Meydanları dolduracağız, meydanları. Meydanlara sığmayacağız biz. Biz gönüllere sığamadık. Meydanlara da sığmayacağız. Urfalı'yı, Urfalı'yı, Urfalı'yı kimse tutsak alamaz. Urfalı ezelden hür doğdu, hür yaşayacak. Urfalı, Urfalı kimseden emir almaz. Urfalı kimseden emir almayacak. Urfa'nın evlatları Urfa'yı idare edecek. Biz, biz, biz yöneteceğiz Urfa'yı hep birlikte sizinle, sizinle, Eyyübiyelerle. Sıra, sıra Eyyübiyeli'de. Gün bugün bu şeref meselesi oldu. Bu namus meselesi oldu. Bu ar meselesi oldu Urfalılara. Urfalılar namusa hayr min tahin. Namusa hayr min tahin.
Kürdü, Arabı, Türk'ü bir arada yaşayacağız. Kimse bizi birbirimize düşüremeyecek. Biz hepimiz kardeşiz. Ben ben fazla uzatmayayım. Siz çok yoruldunuz. Saat altıdan beri buradasınız. Ben size saygılar sunuyorum. Nereden gelen, nereden gelmiş olursanız olun, köyden, kasabadan, mahalleden, bütün kardeşlerime, abilerime, amcalarıma çok teşekkür ediyorum. Biz daha sahalara inmedik, meydanlara inmedik. yirmisinden sonra, yirmisinden sonra inşallah meydanlarda olacağız. Her yerde olacağız. Sokakta olacağız, kahvede olacağız, meydanlarda olacağız. Bizi izleyin, bizi takip edin, bizi destekleyin, bize dua edin, dua. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hepinizi ayrı ayrı kucaklıyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.